Saint-Gilloise Fenerbahçe maçı değerli izleyiciler artık 7 Mart akşamında başlayacak ve gönlümüz Fenerbahçe'nin çeyrek final öncesinde büyük bir avantaj yakalaması yönünde kuşkusuz. Alexander Blessin'in sözleri enteresan. Diyor ki Fenerbahçe'ye saygı duyuyoruz. Bu kupadaki önemli takımlardan biri durumundalar. Konferans ligini ne kadar ciddiye aldıkları bizim için önemli. Süper Lig'de Galatasaray'ın 2 puan arkasındalar. Üzerlerinde ciddi bir baskı var. Hangi oyuncuları oynatacaklarını da bu yüzden kestiremiyoruz. Rotasyon yapabilirler diyor. Yani Alexander Blessin'in düşüncesi şu. Fenerbahçe şampiyonluk yarışına daha çok önem verdiği için belki konferans ligini bu kadar önemsemeyebilir demeye getiriyor aslında.
Biz Süper Lig'deki kendi içerimizdeki yaşadıklarımızı fazlaca yansıtmışız belli ki Merkez Avrupa'ya. Julian'ın hocasının söylediği şey kabul edilebilir bir şey değil Fenerbahçe adına. Fenerbahçe sezonun en önemli maçına çıkıyor. Rotasyon yapacak bir şey yok. Fenerbahçe Haziran-Temmuz aylarında kurduğu kadro kimine göre tarihin en iyi kadrosu, kimine göre tarihin en iyi kadrolarından bir tanesi. Hafta sonu Pendik maçı var Fenerbahçe'nin. Saygı duyuyorum Pendik'e. Kim aksini söyleyebilir ama Fenerbahçe Pendik maçını düşünerek rotasyon falan yapmaz. Bu kadar geniş kadroyu konferans liginde oynasın diye de kurdu. Bakın kupanın 3 tane favorisinden bir tanesi Fenerbahçe. Böyle bir fırsat gelmiş Fenerbahçe'nin eline. Avrupa'da kupaya bir yarı finali vardı Aykut Hoca ile beraber. Bu çok daha ona göre yapılabilir bir şey. 4-5 maç sonra finaldesiniz.
Evet.
O yüzden beyan esastır. İsmail Hoca'nın basın toplantısı dinledik. Kadroda da gördüğüm kadarıyla Edin Dzeko dışında bir dokunuş çok yapmayacak hoca. Mevcut kadrosuyla sahaya çıkacak. Belki Mert Hakan'ın oynama ihtimali var. Bu da ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor.
Benim de fikrim hocam. Hiç öyle rotasyon yapacağını zannetmiyorum. Bana çünkü o şu an söylerken bile tuhaf geliyor. Yani ben İsmail Hoca'nın asla öyle düşündüğünü zannetmiyorum. Yani bu maçta rotasyon olur mu? Yani öyle değil mi? Yanlış mı düşünüyoruz hocam?
Sarı lacivertliler, UEFA Avrupa Konferans Ligi son 16 turu ilk maçında bugün, Belçika ekibi Union Saint-Gilloise'le deplasmanda karşılaşacak. Maç saat 23'te başlayacak. Kanarya'da tek hedef, sahadan zaferle ayrılarak, rövanş öncesinde çeyrek final kapısını aralamak. Teknik direktör İsmail Kartal da, oyuncularına son idman öncesinde, taraftarımız, camiamız ve en önemlisi kendimiz için kazanmalıyız. Bunu başaracak kaliteye sahipsiniz. Biz değil, onlar bize önlem alacak. Kendi oyunumuzu oynayacağız ve kazanacağız, diyerek onlara güvendiğinin mesajını verirken, oyuncular da hocalarına galibiyet sözü verdi. İsmail Hoca'nın zorlu deplasmanda, kadroda bir takım değişiklikler yapması bekleniyor. Takımın, UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde bu sezon en skorer futbolcusu, 5 golle, Belçikalı golcüsü Michy Batshuayi olurken, bugün de, ondan memleketinde çok şey bekleniyor. Bosna Hersekli Edin Dzeko, Sırp Yıldız Dusan Tadic ve Milli Yıldız İrfan Can Kahveci de 4'er gol kaydetti. Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal, sakatlıkları bulunan Joshua King ve İrfan Can Kahveci'yi maç kadrosuna almazken, uzun sakatlık sonucu, Hatayspor karşılaşmasıyla birlikte sahalara dönen Becao da, ağrıları nedeniyle, maç kadrosunda bulunmuyor.
Mert Müldür, Serdar Aziz ve Serdar Dursun ise Avrupa listesine yazılmamıştı. Sarı lacivertliler, Union Saint Gilloise maçının son hazırlığını, dün akşam maçın oynanacağı sahada yaptı. Deneyimli teknik adam İsmail Kartal, antrenmanda maç taktiği üzerinde durdu. Fenerbahçe, Avrupa Konferans Ligi'nde 15. kez mücadele edecek. Oynadığı 14 karşılaşmada 10 galibiyet elde ederken, 4 de mağlubiyet alırken, mücadelelerde 38 gol sevinci yaşarken, kalesinde ise 19 gol gördü. Sarı lacivertli takımı, Brüksel'de coşkulu taraftarları karşılarken, bugün de, karşılaşmada, Belçika ve çevre ülkelerde bulunan gurbetçilerin, takıma sahip çıkmak adına, binlerce taraftar tribünde olacak. Teknik direktör İsmail Kartal'ın sahaya süreceği muhtemel ilk 11 şöyle. Livakovic, Osayi Samuel, Djiku, Çağlar, Ferdi, İsmail, Mert Hakan, Cengiz, Szymanski, Tadic ve Batshuayi.